Arkadaşlar bugünkü videomuzda sihirli kamyonumuzla beraberiz. Bakın sihirli kamyonumuz geldi. Ne kadar güzel babacığım. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bir bakabilir miyim sihirli kamyona? Neden buna sihirli kamyon diyoruz acaba babacığım?
Çünkü sihirli.
Bakalım bize neler yapacak bugün kamyonumuz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kamyonumuza neden sihirli kamyon dediğimizi şimdi göreceğiz. Babacığım kamyonumuz kalsın. Sen bana yardım et. Evet arkadaşlar. Şimdi bu ne babacığım?
Muz.
Bir bakalım önce, dur. Bakalım muza. Evet, muz. Peki bize bu sihirli kamyon bunu atsak sihirli bir şekilde gerçek muz verir mi acaba? At bakalım içine.
Attım.
At ve düğmesine bas, çalıştır bakalım kamyonumuzu. Şuna.
Muz.
Evet. Alttakine de bas. Evet, kamyonumuz çalışıyor. Evet, kamyonumuz çalıştı arkadaşlar. Bakalım ve aç bakalım babacığım. Gerçek muz çıkacak mı? Aa, gerçek muza dönüştü babacığım. Bakın attık ve gerçek muz oldu. Kapat bakalım bunu artık. Peki başka bir şey daha denesek olur mu? Şunu koyalım bakalım. Bu ne? Bu ne bu?
Elma.
Elma. Şuraya, şuraya. At bakalım elmamız. Evet arkadaşlar, şimdi kamyonumuzu çalıştıralım bakalım. Çalıştır bakalım sihirli kamyonumuzu. Gene çalıştı arkadaşlar. Bakalım kamyonumuz bu sefer elma verecek mi bize? Aç bakalım. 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 Aç bakalım. Var mı içinde elma? Vay! <laughs> Bir de elma verdi. Evet. Elmayı da koy bakalım yanına. Peki başka ne verebiliriz?
Domates.
Babacım ama domates kartımız nerede bizim? Domates kartı vardı bizde bir tane. Hemen onu bulalım. Evet arkadaşlar. Bakalım. Şimdi ne isteyeceğiz bakalım çöp kamyonumuzdan özel. Bir dakika babacığım, bir bakalım ona ne o? Bakalım.
Domates.
Domates. Evet, at bakalım kamyonumuzun içine ve çalıştır bakalım kamyonumuzu.
Şimdi senden domates.
Bakalım domates çıkacak mı? Evet, yine çalıştı kamyonumuz arkadaşlar, bakın. Domates çıkacak mı bakalım. Evet, aç bakalım içinden domates çıkacak mı ya? Bakalım. Bakalım.
Hiçbir şey yok.
Aa, yok mu? Aa, yokmuş ya, domates yapamamış. Yoksa yapmış mı?
Yok.
Yapmış yapmış, aç da bakalım.
Ya yok.
Evet bakalım. Yapmış. Domates yapmış. Evet arkadaşlar. Şimdi ne isteyelim bunlardan?
Nerede?
Evet.
Pepe mi isteyelim? Şunu mu isteyelim Pepe?
Evet.
Hangisi Pepe bunlardan, göster bakayım bize.
Şu.
Bir tane Pepe mi istiyoruz? Hadi kamyon bize bir tane Pepe ver bakalım. Evet, kamyonumuz çalışıyor Pepe vermek için. Bakalım verecek mi? Zorlanıyor biraz Pepe, herhalde büyük. Ve işte Pepe geldi. Pepe'yi de getirdi. Ya bu nasıl bir kamyon arkadaşlar, bakar mısınız ya? Şimdi de Pepe'yi getirmiş ya.
Kale, kale, kale.
Şimdi başka kimi istesek? Şimdi bakalım dur. Kimi isteyelim bence biliyor musun? Kimi isteyelim? Kamyon bize Şimşek McQueen getirsin. Getirebilir mi?
Getirebilir.
Bakalım Şimşek McQueen getirecek mi arkadaşlar? Evet, çalıştırıyoruz bakalım.
Hayır.
Şunu da şöyle yapalım bakalım getirebilecek mi? Hadi Şimşek McQueen getir oğlum artık. Evet. Wow, getirdi. Bakalım. Oo babacığım çok harika.
Hem de kumandalı.
Hem de kumandalı bir Şimşek McQueen getirdi arkadaşlar.
Ama kumandası bizde var, iki tane.
Evet, iki tane mi var kumandası? Evet arkadaşlar, Şimşek McQueen.
Hayır, kumandası iki tane değil.
Evet. Peki şimdi ne isteyelim bu kamyondan? Kamyon bize ne getirsin, ne getirsin?
<laughs>
Kamyon buldum buldum. Bak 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 bak. Kamyon bize harika kanatlardaki jeti getirsin bence. Ne getiriyor şimdi kamyon bize şu an? Bakalım ne getiriyor arkadaşlar. Bakalım oğlum ne istemiş ve kamyon bize ne getirmiş. Bakalım. Wow, şeker getirmiş. Evet. Evet arkadaşlar, harika kanatların jetini istedik oyuncak olarak. Bakalım onu getirecek mi? Evet, bunu koyalım bakalım. Harika kanatları istemiştik. Getirecek mi şimdi? Onun yanına harika kanatları koyarız. Evet. Getiriyor mu? Bakalım. Wow, getirmiş arkadaşlar. İşte. Şimdi harika kanatlar da geldi. Peki başka ne isteyelim babacığım? Bence pijamaskelileri isteyelim. Evet. Hadi bas bakalım düğmeye, pijamaskelileri getirsin. Evet arkadaşlar, bastık. Bir kere daha. Bakalım ne olacak şimdi. Tekrar izliyoruz. Evet. Bakalım. Aç bakalım getirmiş mi? Kim o? Bakalım.
Romeo, Romeo, Romeo.
Evet, Romeo geldi. Başka kim geldi bakalım?
Kertenkele.
Kertenkele çocuk. Bakalım kertenkele çocuğa bir.
Özellikleri de bu.
Bakayım ne yapıyormuş.
Özelliği bu.
Bakayım.
Özelliği bu.
O ışık mı yanıyor? Oo, çok güzel.
Özelliği bu.
Kertenkele çocuk da geldi arkadaşlar.
Özelliği bu.
Şimdi kim geliyor?
Kedi çocuk.
Kedi çocuk geldi bakın. Evet, kedi çocuk da arkadaşların yanına gidiyor arkadaşlar. Şimdi
Baykuş kız.
Baykuş kız. Evet, Baykuş kız da geldi arkadaşlar. Ve sihirli kamyonumuz artık gidiyor arkadaşlar.
Hay bu.
Ha, bir tane daha bir şey daha getirmiş arkadaşlar, bakın. Bakalım. Bak, evet. Beyaz bir araba getirmişti ama o beyaz arabanın bir özelliği var arkadaşlar, değil mi oğlum?
Evet.
Şimdi oğlum o beyaz arabanın özelliğini gösterecek size. Bakın şimdi beyaz bir kepçeli bir araba getirdi değil mi?
Göstereyim. Hı hı.
Evet. Bakın araba neye dönüşecek arkadaşlar şimdi bakın. Bakın arkadaşlar. Ve araba sarı bir arabaya dönüştü. Bakar mısınız?
Ama bunlar iki markası aynı bak.
Evet.
Bak.
Beyazına da bakalım bakalım. İki markası da aynı mı? Evet arkadaşlar, şimdi dönüştürüyoruz. Ve beyaz bir kamyona dönüştük şimdi.
Bak bunun da markası aynı.
Yes. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bunlar da bagaj. Bu da bagaj.
Hoşça kalın.